Vallahi bizzat teslim etmemiz gerekiyor Abdullah. Sen bir haber ver istersen kardeş. Biz işimizi sağlam alak da. Ne olur ne olmaz.
Başkanım, Mevlüt müdürüm burada. Bir teslimat için gelmiş. Sizinle görüşmek istiyor. Tamam başkanım. Buyur müdürüm.
Midem nasıl kazınıyor ya? Sana da oluyor mu Abdullah?
Olmuyor.
Belli, belli.
Hoş geldiniz Mevlüt Bey.
Hoş bulduk başkanım. Başkanım mesainizi bölüyorum ama önemli olabileceğini düşündüm. Bu şey, suikast hadisesinde sizde olan arkadaş neydi adı? Murat Altay.
Evet.
Heh. İşte bunun amca dediği şahıs Yusuf Emre. Yani olayda vefat eden şahıs. Adamcağızın herhangi bir akraba bağlı veya bir varisini tespit edemedik. Evine girildi, tespit yapıldı, tutanak tutuldu. O sırada bunu bulmuş arkadaşlar, size yazılmış.
Nedir bu?
Ben mühim bir şey olabilir diye, yani acil bir şey olabilir diye size getireyim diye şey ettim yani.
Çok teşekkür ederim Mevlüt Bey. Çok iyi yaptınız. Sağ olun.
Müsaadenizle başkanım.
Güle güle, teşekkürler. Sayın Başkan, ben Yusuf Emre. Kimliğimin tafsilatıyla izaha lüzum görmüyorum. Ancak hayattaki tek varlığım, manevi evladım Murat Altay'la ilgili çok önemli bir bilgiyi ancak size emanet edebileceğimi düşündüm. Sizi tanımıyorum elbette. Ancak bana bir şekilde emri hak vaki olursa bu sırra birinin vakıf olması lazım. Murat Altay'ın gerçek babasını tanırdım. Gerçek diyorum çünkü nüfus kayıtları bu hususta maalesef hakikati yansıtmıyor. 40 yıllık arkadaşım, dostum, şehit kardeşim.
Başkanım! Başkanım!
Okan, kolonya, kolonya var orada, getir.
Ben hemen ambulans çağırıyorum Hasan abi.
Hayır. Abdullah iyi.
Doktoru buraya getirtim efendim. Hemen aldırırım.
Hayır. İyiyim. Yok. Yok bir şey çocuklar. İyiyim ben. Dokunma. Teşekkür ederim.